Merhaba canlarım, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız bizler de bin şükürler olsun çok iyiyiz. Bugün fincanımı Oğlak burçları için kapattım. Oğlak burçları için niyet alacağım. Sizler de içinizden niyetinizi alırsanız bakmaya başlayacağız inşallah. Haydi bakmaya başlayalım. Evet canlar, hepinizin adına niyetimizi aldık. Fincanımızı açıyoruz. İçini şu şekilde göstereyim sizlere. Evet canlar. Biliyorsunuz burç olarak Oğlak burçları gerçekten çok çektiler. Çok çektiniz daha doğrusu. Bir takım evrenden gelen tetiklerle birlikte bayağı bir zor günler yaşandı. Zor günler yaşadınız. Gerek iş konusunda gerek aşk konusunda bayağı bir şeylerden geçtiniz. Engebelerden geçtiniz. Ama baktığıma göre Oğlak burcu olaraktan baktığıma göre de eğer sizin internet üzerinden online gibi bir durumunuz varsa veya da büyük bir lisanla ilgili bir dille ilgili bir kurslarınız varsa ya da bir sınavlarınız varsa, eğitimle ilgili bir sorunlarınız ya da eğitimle ilgili bir girişimleriniz varsa sağlam adımlarla sabırlı bir şekilde ilerlerseniz çok güzel bir şekilde sonuca varacaksınız. Muazzam bir sonuca varacaksınız. Ve sizler eğer acele ederseniz, acele bir şekilde yaparsanız aceleniz yüzünden bir takım muazzam o başarılarınızı geride bırakabilirsiniz. Muhafaza edemeyebilirsiniz. Allah göstermesin. Burada sağlam adımlarla, sabırlı bir şekilde, yavaş adımlarla güzel bir şekilde giderseniz muazzam bir başarıya doğru gitmiş olacaksınız inşallah canlar.
Burada ev kazaları ve dışarı kazalarla ilgili bir takım tedbirler alırsanız daha iyi olacak. Çünkü bir takım kazalarla açık kalmışsınız. Gökyüzünün, evrenin size vermiş olduğu bir takım şeyler var. Tedbirli olursanız, tedbirli davranırsanız kazaları atlatmadan yaşamınıza sürdürmüş olacaksınız inşallah. Sıkıntılı bir anlardan geçiyorsunuz. Bu sıkıntı size mide rahatsızlığı, baş ağrısı, halsizliğe sebep oluyor. Aşkla ilgili bir takım sıkıntılar yaşanmış geçmiş günlerde, geçmiş haftalarda, geçmiş aylarda. Bunlarla ilgili karşılık alamadığınız, dengeyi sağlayamadığınız birle duygusal bir ilişkinizde ayrılık söz konusu olmuş. Bu sizi çok yıpratmış, çok üzmüş, bayağı bir sıkıntılar yaşamışsınız. Bu size mide ağrısı, baş ağrısı ve halsizliğinize sebep olmuş. Bununla ilgili ne yaptıysanız her şey elinizde kalmış. Bir şeyi başaramadığınız gibi de bir takım psikolojik olaraktan gerçekten bir rahatsızlık geçirmişsiniz. Bunlarla ilgili ya geçirmişsiniz ya geçireceksiniz. Ama geçmişi gözüküyor. Geçmiş gözüküyor çünkü geçirilmiş olaraktan gözüküyor. Ama yeni bir aşka, yeni bir hedeflere yol açacaksınız kendinize. Daha da güzel olacak sizin için. Daha da mutlu olacaksınız. Ve yeni yeni bir insanlarla karşı karşıya gelip tanışacaksınız. Duygusal anlamda. Bunlarla ilgili de ısınamam, yapamam, edemem, geçmişinin yerine bir daha koyamam dediğiniz kişiye tekrar sevgi, tekrar bir aşk yaşayabilirsiniz. O insandan da size büyük bir fayda olabilecek. Bununla ilgili de güzel bir günler, güzel bir hafta, güzel bir aylar yaşayacaksınız. Tedbir alırsanız bir takım şeylere. İş konusunda, kariyer konusunda dediğim gibi sağlam adımlar, yavaş yavaş adımlar acele etmeden yaparsanız çok güzel bir kariyerlere, çok güzel bir kariyer sahibi olmaya ihtimaliniz %90-90 gerçekten mükemmel bir derecede varacaksınız. Ama çok acele ederseniz bir işinize gerçekten geride kalırsınız. Bununla ilgili de güzel bir şekilde, mantıklı bir şekilde yol kat ederseniz daha iyi olacak inşallah. İş yeriyle alakalı işiniz varsa, dükkanınız varsa bununla alakalı, müşteriyle alakalı gelmedi, gitmedi, açılmadı, ben nerede hata yapıyorum diye düşünüyorsanız eğer, evrenin size vermiş olduğu bir takım engeller var. Bu engeller bu hafta, bu ay içerisinde kalkmış olacak. Bununla ilgili ticaret yapıyorsanız eğer, dükkanınızla ilgili, alışverişinizle ilgili, alma verme dengesiyle alakalı da olsa bunu başaracaksınız ve gerçekten mantıklı bir şekilde yol alacaksınız. Bu şekilde işinizi başarılara doğru götüreceksiniz inşallah.
Eğitimle alakalı çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Kendi fikirlerinizi, kendi bulunduğunuz ortamı değiştirmek isteyebilirsiniz ve bununla da ilgili değişiklikte bir fayda olacak diyerekten düşünüyorsunuz. Aslında değiştirirseniz sizin için de hayırlı olacak. Değiştirmeseniz de sizin için hayırlı olacak ama değiştirirseniz iki katı hayırlı olacak. Çünkü hem ticaret yönden hem iş yönünden hem havai yönden bir şekilde sizin için daha hayırlı olacak canlar. Eğer bekar Oğlak burcu kardeşlerimiz varsa duygusal anlamda dediğim gibi yeni yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Tekrar aşık olabilirsiniz. Tekrar beraberliğiniz, birliğiniz olabilir ve çok güzel yol kat edeceksiniz. Hayırlı bir şekilde yuva kurmaya adıma doğru gideceksiniz ve size çok uğur, çok da hayırlı bir şekilde gelecek. Geçmişi eğer unutabilirseniz, geçmişi unutmadan gelecekte bu insanlarla karşı karşıya gelip geçmişi kafanızı takarsanız bu insandan da mutlu olmayabilirsiniz. Çünkü hedefiniz neyse ona göre gitmek istiyorsunuz. Ama buradaki hedef geride kalmış. Buradaki hedefe doğru giderseniz sizin için daha hayırlı olacak, daha aydınlık olacak inşallah. Yol düşünüyorsunuz canlar. Bir yolla ilgili gitme gitmeme arasında kararsızlığınız var. Giderseniz de hayırlı, gitmezseniz de hayırlı olacak. Sadece ev kazalarına, dışarıdaki kazalara tedbir alırsanız sizin için daha hayırlı olacak inşallah. Kafanız çok karışık, aşırı derecede karışıklık var. Eğer evliyseniz çocuklarınızla ilgili bir takım sıkıntılar, bir takım imtihanlar yaşayabilirsiniz. Bir takım imtihanlarla karşı karşıya geldiğiniz için bunalımlar yaşayabilirsiniz. Bunları da bertaraf ederek çok güzel bir şekilde atlatacaksınız. Sabırla, azimle, anlatmayla, ders vererek, ders çıkartarak bir şekilde yol alacaksınız. Ve sizin bu yapmış olduğunuz tavırdan dolayı da evlatlarınızdan yüzünüz gülecek inşallah. Eğer evliyseniz eşinizle ilgili bir takım şeylere sorun yapmayın. Zıtlaşma ortamı yaratmayın. Eğer zıtlaşma ortamı yaratmazsanız daha sabırlı, daha negatif değil pozitif davranırsanız sizin için daha hayırlı olacak. Evlilik yönünde de uzlaşmayı çok güzel bir şekilde beraber istişare ederek anlaşma yoluna varılacak. Ayrı olan çiftlerimiz varsa eğer bir takım şeylerde sıkıntılarını geride bırakmış olacak. Mahkeme ile ilgili, hukukla ilgili bir sorunlar yaşayabilirsiniz. Bunlarla ilgili yaşadığınız mahkeme ile hukukla ilgili sağlam adımlarla, sabırla, eğer güzel adımlarla giderseniz mahkemenizi kazanmış olacaksınız inşallah.
Parasal yönden, iş yönden bayağı bir çaresizlikler yaşanmış. Bu çaresizlikleri bu hafta, bu ay çok güzel bir şekilde atlatacaksınız yavaş yavaş. Ama bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunlarla da ilgili dediğim gibi sabırla, azimle karşılarsanız sizin için daha aydınlık olacak inşallah. Evet canlar, tabağımıza da bakalım. Kardeşlerinizle alakalı bir takım sorunlar yaşanmış. Parasal yönden olabilir, arsa yönden olabilir, ev, miras yönünden de olabilir. Ama siz öyle bir insansınız ki kardeşlerinize de candan bir insansınız ama o candanlığını karşı taraftan alamadığınız gibi nankörlük yapmıyorsunuz. Yani hep iyi niyetli, hep iyi niyet düşünüyorsunuz karşı tarafa. Kardeşleriyle alakalı ortam bulmaya çalışacaksınız ve onları hem insanlığa hem yumuşaklığa hem de çok güzel bir şekilde mülayimle davette bulunacaksınız. Onlar da gerçekten buna katılacaklar ama sizi gerçekten seven kardeşleriniz var. Fakat miras yönünden ufak bir tartışmalar çıkabilir. Bunda eğer sabırlı olursanız sizin için daha iyi olacak. Kardeşler arasında uzlaşmaya gitmiş olacaksınız inşallah. Burada sıkıntılarınız gerçekten var. Gece yastığa kafanızı koyduğunuz zaman asla ve asla boş yatamıyorsunuz. Kafanızın içi dolu yani her tarafta, her yanı, her dört bir tarafı düşünen bir insansınız. Şunu böyle mi yapsam, bunu böyle mi yapsam, neden bunu ben böyle yaşıyorum diyerekten düşünüyorsunuz ama bunları sıkıntılarınızı atacaksınız. Eğer psikolojik olaraktan destek alıyorsanız, eğer ilaç kullanıyorsanız, uykusuzluğunuzu bununla gidermeye çalışıyorsunuz ki çünkü uyku gözünüze asla girmiyor. Bu size mide rahatsızlığı, baş ağrısı ve halsizliğinize neden oluyor. Bunları atlatmak için mülayim olursanız, sabırlı olursanız ki hiçbir zaman için depresyona girmemiş olacaksınız inşallah. Bekar kardeşlerimiz varsa Oğlak Burcu olaraktan evliliğe adım atabilirsiniz. Teklif edebilirsiniz, evlilik teklifi edebilirsiniz, evlilik teklifi alabilirsiniz. Çok da güzel olacak. Sizler için aydınlık olacak, huzurlu olacak. Çok da güzel anlaşacaksınız inşallah canlar. Evet canlar, bugünkü videomda bu kadardı. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, aşkla kalın, Allah'a emanet olun inşallah.